Merhaba arkadaşlar, sizlerle yanında Miray var. Şimdi Müge'yle korumacılık yapacağız. Merhaba, evet. Miray da gördüğünüz gibi bu. Bu da benim çok şekerim. Bu da Miray işte. Zıplıyoruz. Neyse, bir şey demek için videoyu açmıştım ben. Neydi? Ha, ben şimdi Roblox'ta bir dizi çekeceğim. Dizi çekeceğim. Dizi. Böyle biz koruma olacağız. Mira ile ben koruma olacağız. Müge de dizinin yapımcısı olacak. Müge'yi bulamıyoruz şu an. O kayboldu. <laughs> Müge kayboldu gerçekten. Hep de kaybolan Müge. Neyse o zaman bye bye. Sizi seviyorum, bye bye. Bu da Mira işte böyle.